O geçen sene aynısını.
Kaçtı mı?
Yani bunlar bir şey olmuyor duruyor.
Öyle.
Ya oraya aynen açık zaten. Lacivert geleceğim bana doğru ama şeyden sonra. Bir zemin rengi sarı.
Tamam, sarı.
Bir sarı.
Anne, abi gibi
Zor. Şu kısımda çok kurcalayacak. Şu kısımda. Geri kalanında değil. Sadece şu kısımda.
Bu da. Hepsini al, şunu da.
O çıkacak o zaman.
Tamam, tamam. Tek, ha, tabii çıkarır zaten.
Torunlar büyüdü mü bayağı? He?
Almayacaktır muhtemelen.
Bunlar gibi bunlar gerekiyor. Bıçağı gerekiyor.
Bahçeden arabaya geçtim. Bizim atalarımızın zaten gelir kaynağıydı. Gelir kaynağı olunca biz çocukluktan hemen okulu bitirmeden halı dokumanın ana hatlarını biliyorduk. Taşkale'de bu büyük bir gelir kaynağıydı. Bütün ova köylükleri, Karaman, Konya, herkes oğluna bir ev evlendireceği vakit çeyiz olarak alırlardı. Herkes bir çift mutlaka şey. Evimizde işte bir çift halımız serik olurdu. Kenarlarda yastıklarımız olurdu. Hepsi dokuma olurdu. Evimizin şeyi bittikten sonra fazla olanı satardık. İşte hayvanlarımızın yemini samanını alırdık. İşte düğünümüz olacaksa işte eşyalarımızı alırdık onunla. Sadece hayvancılık, hayvancılık da zaten taşlık arazilerde olduğu için çok gelir getiren bir şey değildi ama çok güzel bir şekilde onların yününü değerlendirirdik. Gün çıkar ki oturur, akşam ezanı kalkardık. Yetiştireceksek gece de dokurduk. Taşkale halısının özelliği öncelikle biz el ipi olması. Kendimiz eğiririz, kendimiz boyarız, kendimiz üretiriz her şeysini A'dan Z'ye. Ve motiflerimiz bize özgüdür. Yılların geçmişe dayanıklı motifleridir. Çok zor bir iş, çok zahmetli bir iş. Dokuyucusunu bulmak çok zor. Elimden geldiği kadar da yürütmeye çalışıyorum. Onu çok seviyorum çünkü, aşırı seviyorum. Gençlerimizi yakalamaya çalışıyorum. Gençlerimize öğretirsem bu işin ustaları ölmez. Burada yetiştirdiğimiz kızlarımı da Eğer kabiliyetleri yerindeyse hoca yapma tarafındayım. Yani benden sonra hoca olsunlar. Bu kültürün yaşatılması. Bu kültür çok uzun yıllar yaşamış bir kültür olduğu için, bu zamanla da gelir kaynağı olduğu için bunun tekrar gelir kaynağı olaraktan, mesela evde boş oturuyorsa hanımefendiler gelsinler burada, hem maddi katkıda bulunurlar kendilerine, hem de stres atarlar. Hem de kültürümüz yaşar, ayakta durur. Öldürmeyelim yani. Mesela ben bunun ölmesine çok karşıyım. Geçmişi olmayan geleceği olmaz. Geçmişimizi bilmemiz lazım. Geçmişimizi korumamız lazım.
10 yaşında yukarıda başladık halı dokumaya. Ondan geri doku babam şimdiye dek yaşımız kemalini buladar dokuduk. Öyle halı dokurdu köylümüz ama onlar da şimdi boşladı işte, vurlar dokuyor bak maşallah. Orada halıcı kadın vardı. Yatağında yatırtmazlardı. Para isterken, halı isterken yani halı para adam yani yatağında yatmazdı. Öyle çok varlardı kapısına yani. Öyle halıcıydı, öyle halı dokurlardı Taşkale'de. Bizim 300 koyunumuz vardı, onu da öderdik, halımızla dokurduk. Ne kadar ip varsa eviririn, boyarın. Bu halının bir önemi vardı ama herkes efendi oldu herkes. Öyle kıymetliydi bu halı. Kapan kapana dokurdu, kapan kapana. Herkes evine birer ıstar yerleştirirdi. Şimdi o yerleştirdiği ıslarlar da sokak arasında yatır. Şimdi benim bu gençliğim olsun, ben burada halıyı dokurum. Ama gençliğim yok, yaşım kemalini buldu.
Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Halı bölümü okuyorum. Burada da Tülhan Hocam'dan halının detaylarını öğrenmeye geldim kursa. Çok faydası oldu bana. Taşkale halısını öğrendim. Yani kurs sayesinde ve okul sayesinde. Daha önce hayatımın hiçbir kısmında yoktu. Okulla tanıdım, kursla sevdim. Gelecek nesillere aktarmak tabii ki çok güzel. Çocuklarımız da öğrensin, geçmişten gelen geleneğimizi sürdürsünler.
Taşkale halısı dokumak kolay. Hocamızın yardımıyla da daha kolay dokuduk. Hiçbir zorluk çekmedik. Gelecek nesile hiç olmazsa değerler kaybolmadan renkler, desenler, Taşkale halısının kendine özgü desenleri, renkleri var, motifleri var. O motifler kaybolmadan gelecek nesillere aktarılması çok önemli.